Emanet final bölümünde neler olacak? Seher'le Yaman için mutlu son mu var? Kötüler sonunda hak ettiklerini yaşayacak mı? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'le Yaman hep mutlu olsun, onların mutluluğuna kimse engel olmasın diyenler ve kötülerin her zaman cezasını çekmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher'le Yaman zor sınavlardan geçecekler. Kötüler sadece Zuhal, Selim ve İkbal ile sınırlı kalmayacak. Dizimiz ilerledikçe yeni karakterler de dahil olacak dizimize. Bu karakterler Yaman ile Seher'i evliliği boyunca türlü zorluklarla mücadele etmelerine sebep olacaklar. Her zamanki gibi bizler tam her şey düzeldi derken senaristimiz Yaman ile Seher'in başına başka bir bela açacak. Ama çiftimiz her zorluğun üstesinden gelecek. Her zaman olduğu gibi kötüler hak ettikleri yerde olacak. Seher'le Yaman ise çok mutlu. Evlilikleri zaten çoktan gerçek bir evliliğe dönüşecek. Dizimizde finale doğru Seher hamile kalacak. Bu mutlu haberle konak neşeyle dolacak. Ama bu neşenin ardından bir yas getireceğini kimse bilemeyecek. Maalesef Seher doğum sırasında ölecek. Seher ile Yaman'ın bir kızları olacak hatta. Yaman Seher'in yokluğuna dayanamayacak, o da ölmek isteyecek. Hatta intihar bile edecek ama kurtaracaklar. Sonrasında Yusuf'un varlığı ve kızı için hayata tekrar dönmek zorunda kalacak Yaman. Yani her şey çok güzel derken maalesef kötü bir son bekliyor bizleri arkadaşlar diyelim ve videomuza burada son verelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.